Merhaba sevgili çocuklar, matematik kampımızın dördüncü dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda basamak ve bölük kavramı. Bir sayıyı oluşturan her bir rakama biz basamak diyoruz aslında. En sağdaki basamağımız birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağına geliyor sıra. Binler basamağının yanında on binler basamağı ve son olarak ise yüz binler basamağı. Birinci üçlü grup birler, onlar ve yüzler basamağı olarak adlandırılabiliyor. İkinci üçlü grup ise binler, on binler, yüz binler basamağı olarak adlandırabiliyoruz. Niye üçerli ayırdık? Çünkü bu üçlü gruba biz bölük ismini veriyorduk. Birler, onlar ve yüzler basamağının olduğu bölüme biz birler bölüğü diyoruz çocuklar. Şunu da unutmayalım çocuklar, birler bölüğü üç basamaktan oluşmaktadır. İkinci ayırdığımız üçlü grup ise ona da biz binler bölüğü diye adlandırıyoruz. Zaten okurken de bakın binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı şeklinde belirtebiliyoruz. Önceki derslerimizde şunu belirtmiştik çocuklar. Verilen bir sayıyı ilk olarak üçerli gruba ayırıyoruz ve sonra nokta koyuyoruz demiştik. Bu üç basamağı ayırdıktan sonra geriye kalan iki basamağım vardı. Bunu üç basamağa kadar ayırabiliyorum. Bu bir de olabilirdi, iki basamak da olabilirdi ya da gördüğünüz gibi üç basamak şeklinde de olabilirdi. Ama yine de bu iki basamak da olsa buna binler bölüğü diyorum. Şu ilk ayırdığım üç basamağa da birler bölüğü diyorum. Birler ve binler bölüğü, bunu karıştırmayalım çocuklar. Şimdi bolca etkinlik yaparak bu konuyu daha da iyi kavrayalım çocuklar. Doğal sayıları bölüklerine ayrılmış halde yazalım diyor. Bölüklerine nasıl ayırıyorduk? Verilen bir sayıyı en sağdan başlayarak üçerli önce bir gruba ayırıyordum. Evet, beş yüz on ikiyi şöyle ayırdım. Önünde kalan tek bir sayı var, altı. altıyı da şöyle ayırıyorum. altı binler bölüğünü temsil ediyor. beş yüz on iki ise birler bölüğünü temsil ediyor çocuklar. Evet, üçerli gruba ayırıyorum. Bu birler bölüğü. Geriye kalan yedi ise binler bölüğüdür çocuklar. Sondaki üç basamağını ayırıyorum. Bu birler bölüğü, geriye kalan sayı ise binler bölüğüdür. Bakıyorum buraya, sondaki üç basamak birler bölüğünü gösteriyordu. Sonra geriye kalan sayılar da binler bölüğüydü. Haydi bunların isimlerini de bir söyleyelim. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Binler basamağı, on binler basamağı.
Bir tane daha olsaydı ona da yüz binler basamağı diyecektik. Sondaki üç basamağı ayırıyorum. Bu birler bölüğüydü. Geriye kalanı ayırıyorum. seksen sekizde binler bölüğüydü. Yazarken de seksen sekiz biraz boşluk sıfır sıfır dört. Bu binler bölüğü, bu da birler bölüğüydü. Dikkat edin, binler bölüğü dediğimde sayı seksen sekiz olurdu. Binler basamağı deseydim sadece şu sekiz sayısına bakacaktık. Bakın birler, onlar, yüzler basamağı, binler basamağı. Basamak dediğinde sadece tek bir rakamı ele alıyoruz. Ama bölük dediği zaman üçlü grubu alıyoruz ya da buradaki ikili grubu alıyoruz. Evet, buraya bakalım. Bölük olarak ayırdığımızda grup olarak ayırmam lazım. Bu birler bölüğüydü. Geriye kalan doksan dokuz ise binler bölüğüydü çocuklar. üç basamak birler bölüğü, bu da binler bölüğüydü. altı basamaklı sayılara da bakalım çocuklar. Bakın üç tanesini ayırdım. Bu birler bölüğüydü. Sondaki üç tanesini ayırdım. Bu da binler bölüğüydü. Evet, şuraya da bakalım. üç tanesi birler bölüğü, geriye kalan sayı, bu da üç basamak, bu da binler bölüğü. Eğer bir tane daha sayı olsaydı başında, bu da ayrı bir bölük ismi olacaktı ki bunu ileride göreceğiz. Milyonlar bölüğü şeklinde adlandırılacaktı. Biz bölükleri üçerli gruplar halinde ayırıyoruz. Ama üçerli grupları ayırdığımda geriye burada bir tane de kalabilir, burada iki tane de kalabilir ya da gördüğünüz gibi üç tane de kalabilir. Ama üçten fazla olamaz çocuklar. Şimdiki etkinliğimizde ise verilen bir sayımız var ve bu sayıyı binler ve birler bölüğü şeklinde ayırın, sayılarını yazın diyor. Sayıyı sondan başlayıp ilk üç tanesini ayırıyorum. üç yüz yirmi bir. Bu birler bölüğünün sayısıydı çocuklar. Bölükteki sayı üç yüz yirmi bir ama birler basamağındaki sayı deseydi bir diyecektik. Birler bölüğündeki sayı dediği için üç yüz yirmi bir. Binler bölüğü ise geriye kalan sayımızdı. Bu da yedidir çocuklar. Bakalım son üç basamağını ayırıyorum. iki yüz otuz üç birler bölüğünün sayısıydı. Geriye kalan bu altmış beş ise binler bölüğünün sayısıydı çocuklar. Evet, sondaki üç basamağı ayırıyorum. sıfır elli üç. Dikkat edin, sıfır elli üç olarak yazıyorum çocuklar. Binler bölüğü de dokuz yüz. Geriye kalan sayı dokuz yüz olduğu için binler bölüğüne de dokuz yüz yazıyorum. Evet, sondaki üç basamağı ayırıyorum. iki yüz doksan bu birler bölüğünün sayısıydı. Geriye kalan iki basamak da binler bölüğünün sayısıydı çocuklar. Evet, burada da yine binler ve birler bölüğünü ayıralım. Sondaki üç basamağımız sıfır sıfır üç birler bölüğünü temsil ediyor. yüz yetmiş altı ise binler bölüğünü temsil ediyor çocuklar.
Şimdi ise binler ve birler bölüğünü vermiş. Bunu birleştirerek sayımızı oluşturalım diyor. İlk olarak binler bölüğünü, daha sonra birler bölüğünü yazıyoruz çocuklar. Binler bölüğünde yedi, birler bölüğünde iki yüz otuz bir sayısı var. Bu sayıyı okuduğumuzda yedi bin iki yüz otuz bir. Her bölük arasında şöyle nokta koyduğumuzda okuması da kolaylaşacaktır çocuklar. Birinci bölüm, ikinci bölüm, yani ilk bölüm binler bölüğüydü. Buraya altmış yedi sayısı geliyor. İkinci bölüm yüz kırk dokuz. Bu da birler bölüğünün sayısıydı. Bunu okurken şu araya nokta koydum. altmış yedi bin yüz kırk dokuz. Evet, ilk olarak dikkat edin, birler bölüğünü değil binler bölüğünü yazıyoruz burada. yüz kırk dokuz nokta. Şimdi birler bölüğünü yazma zamanı iki yüz on bir. Sayımızı okuyalım. yüz kırk dokuz bin iki yüz on bir. Şimdi ise yine birler bölüğü ve binler bölüğü şeklinde ayrılmış. Eğer birler bölüğünden başlayacaksak çocuklar yetmiş dört demiş ama dikkat edin birler bölüğü üç basamaklı olmak zorundaydı. Dolayısıyla bu sıfır yetmiş dörttür çocuklar. Şöyle noktayı koyuyorum. Şimdi binler bölüğünde sıra yüz doksan altı. Sondan başlarsanız birler bölüğünü yazmanız lazım. Baştan başlarsanız binler bölüğünden başlayıp yazmanız lazım çocuklar. Karıştırmayın. Evet, şöyle ayırıyorum iki tane, araya nokta koyuyorum. Burası birler bölüğünün yeriydi ve üç basamaklı olmak zorundaydı. Birler bölüğünde sekiz sayısı var ama üç basamak olmak zorundaydı. Dolayısıyla bunu üç basamaklı şeklinde önüne iki sıfır ekleyerek yazdım. Şimdi ise binler bölüğünde bu üç basamak olmak zorunda değildi. Baştaki sayılar üç basamağa kadar. Bu bir basamak da olabilir, iki basamak da olabilir, üç basamak da olabilir. Bunun sonuna sıfır koysak da yine kırk sekiz olarak okunacağı için sona sıfır koymaya gerek yoktur çocuklar. Bu sayıyı okuyalım. kırk sekiz bin sekiz. Evet, bu örneğimize de bakalım. Binler bölüğü yetmiş üçmüş. Birler bölüğü ise altmış üçmüş. Böyle yazdığınızda çocuklar dikkat etmeniz gereken sondaki yani birler bölüğü üç basamak olmak zorundaydı. Bunu üç basamağa tamamladım. Şimdi şuraya noktamı koyuyorum. yetmiş üç bin altmış üç sayısı. Evet, şu ana kadar birler ve binler bölüğünü ayırmayı gördük. Şimdi ise verilen sayıdan istenen basamaktaki rakamı yazın diyor. Yani bir sayı verilmiş, binler basamağı. Ne demiştim? Birler, onlar, yüzler.
Binler. Evet, binler basamağını sorduğu için buradaki rakam yedidir. Sadece rakamı soruyor çocuklar. Yani gördüğümüz sayıyı yazmamız isteniyor. Yüzler basamağı. İlk başta öğrenmek için şunların üstüne birler, onlar, yüzler ve binler şeklinde uzun uzun yazmayı unutmayın çocuklar. Yüzler basamağını soruyorsa bakın direkt çıkıyor zaten iki. On binler basamağı. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı. On binleri O B şeklinde de yazabilirsiniz çocuklar, baş harfleri. Evet, bize on binleri sorduğu için evet burada gördüğümüz rakam birdir çocuklar. Onlar basamağını soruyor. Birler basamağı, onlar basamağı. Evet, direkt bir sayısını burada yazabilirim. Yüz binler basamağı kaçtır diyor. Uzun uzun yazalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı da gördüğünüz gibi altı rakamı var burada. On binler basamağı. Evet, on binler bölüğüne direkt bakabiliriz. Bu binlerdi, bu on binlerdi çocuklar. On binler basamağı iki. Hepsini tek tek yazmamıza gerek yok. Onlar basamağı. Birler bölüğünde olduğunu biliyorum. Birler, onlar, yüzler. Evet, onlar basamağı burada gördüğünüz üç sayısıydı. Binler basamağı binler bölüğünde yer alır. Oradaki ilk sayımız binler basamağıydı. Yanındaki on binler basamağıydı. Burada hemen direkt dördü yazabilirim. Yüz binler basamağı birinci bölük değil ikinci bölükte yer alıyor. Binler, on binler, yüz binler dediğimizde iki sayısını hemen gösterebiliyoruz. Yüzler basamağı birinci bölükte yer alıyordu çocuklar. Birler, onlar, yüzler dediğimde yüzler basamağında sıfır rakamının olduğunu görebiliyorum. Burada basamak adlarını iyi bilmeniz gerekiyor. Bölüklerini ayırdığınız zaman yüz binler dediğinde binler bölüğüne bakıyoruz. Yüzler basamağı dediği zaman birler bölüğüne bakıyoruz. Yani bölükteki basamak isimlerini iyi öğrendiğimiz zaman buradaki rakamları bulmak daha kolaylaşacaktır çocuklar. Bakın karışık olarak bizden basamak isimleri istenmiş. Burada iki hangi basamağı temsil ediyor? Birler, onlar, evet bu onlar basamağını temsil ediyor. Devam ediyorum. Yüzler, sonra binler şeklinde devam ediyor. Bu altı da binler basamağını temsil ediyor. Evet, buradaki iki bakın birler, onlar, yüzler. Bu yüzler basamağını temsil ediyor.
Devam ediyorum. Binler, evet buradaki sayımız binler basamağını temsil ediyor. Sonra on binler geliyor. Bunu göstermemiş ama sonraki yüz binler basamağı, yüz binler basamağı şeklinde de yazabiliyoruz. Evet, burada dokuz. Şu birler bölüğündeki birler, onlar, yüzler basamağıydı. Dolayısıyla bu onlar basamağını temsil ediyor. Devam ediyoruz. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı şeklinde de bunları tarif edebiliyoruz. Şimdi de yazıyla vermiş, okla göstermemiş, fark etmiyor. Çeşitli yöntemlerle gösterebilir ama mantığı hepsinde aynı. On binler basamağı, birler, onlar, yüzler, binler, on binler. On binler dediğinde direkt ikiyi yazıyorum. Böyle sorularda isterseniz de şöyle hızlıca birler, onlar, yüzler, binler, on binler şeklinde ya da yüz binler şeklinde hızlıca yazarsanız, bakın binler basamağı deyince hemen üç, onlar basamağı deyince hemen dört sayısını yazıyoruz. Evet, yüz binler basamağı, binler bölüğündeki üçüncü basamaktı, bu altı. Onlar basamağı, birler bölüğündeki ikinci basamaktı, bu sekiz. Yüzler basamağı yine birler bölüğündeki üçüncü basamaktı. Bu da iki idi çocuklar. Artık bolca etkinlik yaptıkça bunların yerlerini, isimlerini daha hızlı anlayabileceğiz çocuklar. Binler basamağı, binler bölüğünün ilk basamağıydı. Yüzler basamağı, birler bölüğünün üçüncü rakamıydı. Bu da sıfır. On binler basamağı yine binler bölüğünde ikinci bölümdü. Yani buradaki üç sayısıydı. Şimdi de birkaç test sorusu çözelim çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi yedi yüz otuz bin altı yüz yirmi beş doğal sayısının birler bölüğündeki rakamlardan biri değildir? Bakın çocuklar, burada dikkat etmeniz gereken nokta şurasıdır. Birler bölüğündeki, eğer bize birler basamağı deseydi sadece şu beşi alacaktık. Birler basamağında sadece beş vardır. Ama birler bölüğünde diyor, bölük grup demekti çocuklar. Bu grupta yer alan sayılar altı yüz yirmi beş. Bize ne soruyordu? Bu rakamlardan biri değildir. altı var, iki var, beş var. Ama burada olmayan üçtür çocuklar. altmış bir bin iki yüz otuz dört sayısının onlar basamağındaki rakam. Şöyle bir duralım bir. Verilen sayıda onlar basamağındaki rakam üç diyor. Bakalım. Binler basamağındaki rakam, evet üçerli gruplara ayırdığım zaman binler basamağı da buydu. iki arttırıldığında oluşan yeni sayı hangisi olur? Verilen basamaktaki rakamları belirtilen miktarda artıracakmışız. Bu altı, bu biri iki arttır diyor. üç olur.
Devam ediyorum. iki bu aynen yazılıyordu. Bu onlar basamağındaki rakam üçtü. üç arttıralım. üçe üç ekledim. altı oldu. Birler basamağını aynen yazıyorum. Yani şuradaki bire iki ekledim. üç oldu. Buradaki üçe üç ekledim. altı oldu. Bize bu sayıyı soruyor. altmış üç bin iki yüz altmış dört. Çocuklar böyle sorularda şöyle önce verilen bir sayıyı yazın. Sonra ne diyorsa küçük notlar almayı unutmayın çocuklar. Evet, üçerli ayıralım, bir okuyalım bakalım. üç yüz doksan iki bin altı yüz elli iki doğal sayısının birler bölüğündeki, evet birler bölüğü dediği için bu grubu ele alıyorum. Sayı hangisidir diyor. Bize bu sayıyı sorduğu için direkt altı yüz elli iki olarak ifade edebilirim. doksan sekiz bin beş yüz otuz dört sayısında dokuz rakamının bulunduğu basamağın adı. Bunun adını soruyor sadece. Binler bölüğündeki ikinci sayı. Binler basamağı, on binler basamağı. Farkındaysanız şunları hiç söylemedim bile. Okunuşu kırk üç bin. Hemen şöyle bin ifadesini bulduktan sonra noktamı koyuyorum. Önünde kırk üç sayısı var. Sonunda ise dokuz yüz yirmi dört. dokuz yüz yirmi dört. Verilen ifadeyi sayıya çevirdik. Olan doğal sayının binler basamağındaki rakam. Bakın basamak demiş, binler bölüğü demiyor. Sadece binler basamağındaki rakam üç olduğunu böylece bulmuş oluyoruz. üç yüz altmış bir bin kırk sekiz doğal sayısının binler bölüğündeki sayı ile binler bölüğü yani bu sayı. Birler bölüğündeki sayı yer değiştiriliyor. Yani birler bölüğü de bu. Yani bu buraya geliyor, bu da buraya geliyor. O zaman sıfır kırk sekizi öne yazıyorum, nokta üç yüz altmış biri sonra yazıyorum. Baştaki sıfırı yazmaya da biliriz çocuklar. kırk sekiz bin üç yüz altmış bir şeklinde cevabımızı bulabiliyoruz. Evet çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılarda basamak ve bölük kavramı konusunu işledik. Bu konuyu daha iyi kavramak için bolca etkinliklerle karşılaşmanız gerekiyor. Bunun için de farklı kaynaklardan sorular, etkinlikler çözmeniz size fayda sağlayacaktır çocuklar. Bu dersimizde kullandığımız materyaller için de Arı Yayınları ailesine teşekkür ediyorum ve bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum çocuklar. Sevgiyle kalın.